Tek bir tavsiye sizi diyaloğun efendisi yapar. Hiç konuştuğun halde karşıya ulaşamadığını hissettin mi? Ya da dinlediğin halde gerçekten anlayamadığını? Eğer bir konuşmada kalıcı bir etki bırakmak, insanların sana saygı ve takdirle bakmasını istiyorsan, sır ne söylediğinde değil, başkalarını nasıl dinlediğinde gizlidir. İletişimini tamamen değiştiren altın kural şudur: tam dikkatle dinlemek. Bu, karşındaki insana tam dikkatini hediye etmek demektir. Bedenin, zihnin, odağın tamamen onda olmalı ve gerçek bir söz vermelisin kendine. Asla söz kesme. Karşındakinin düşüncesini tamamen bitirmesini beklemek saygının en derin halidir. Peki, cevap verme zamanı geldiğinde etkili bir cevap için 4 anahtar vardır. Sakinlik. Cevabına sakin ve dengeli bir tonla başla. Sakinlik gerginliği çözer ve düşüncelerin net ulaşmasını sağlar. Kişisel dokunuş. Karşındaki kişinin adını kullan. Basit bir detaydır ama anında güçlü bir bağ kurar. Basitlik ve derinlik. Karmaşıklıktan kaçın. Sade, net ve doğrudan konuş. Ama derinlikten vazgeçme. Saygılı ton. Farklı düşünsen bile ses tonunda ve beden dilinde saygıyı koru. Şunu unutma. Gerçek dinleme iletişimin temelidir. Sakin ve saygılı cevap onun zirvesidir. Bu tek tavsiyeyi bugün uygula ve konuşmalarının, ilişkilerinin nasıl bir güce dönüştüğünü izle.